Merhabalar, 10. testin video çözümüyle gene birlikteyiz. Hemen sorularımıza başlayalım. Deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça hava sıcaklığının ve nemin değişmesinin yanı sıra soluduğumuz havadaki oksijen miktarında da önemli değişiklikler olur. Deniz seviyesinde havanın içindeki gazların %21'i oksijendir. 5000 metre yükseklikte de olsa oksijen oranında önemli bir değişiklik olmaz. Fakat yüksek irtifada oksijen oranının %21 olması akciğerlerimize her solukta giren havanın aynı miktarda oksijen olduğu anlamına gelmez. Yukarılara doğru çıkıldıkça atmosferin basıncı azalır. İçindeki oksijen molekülleri seyrekleşir. Aynı miktarda oksijen için daha sık ve daha derin solumamız gerekir. Aşağıda farklı zamanlarda yürüyüşe çıkan Gürkan'ın gittiği bölgelere göre kalp atım sırasındaki değişimi bize verilmiş. Yani kalp atım ritmini bize grafikte vermiş. Şimdi yukarılara doğru çıkıldıkça havanın içerisindeki oksijen miktarı molekül olarak seyreldiği için ne olması gerekiyor? Daha fazla kanın vücuda pompalanması gerekiyor. Bunun için de kalbin daha hızlı atması gerekiyor. Dolayısıyla burada baktığımızda K noktası demek ki en tepede, L kalp atış hızı yani kanın pompalanmasının en az olduğu için deniz seviyesine en yakın yerde diyebilirim. M de arada bir yerde. Bakalım şıklarda bu hangisinde sağlanıyor? Hemen Kavrun Yaylası demiş. Bakalım sonra Ağrı Dağı, hayır. Ağrı Dağı dağ tepede vermiş. Aşağıda olması gerekiyor. Şunu bir götür. Sonra Uludağ demiş. Uludağ bulayım. Şurada. Uludağ buldum. Sonra ne olması gerekiyor? L'nin bundan daha aşağıda olması gerekiyor. L'ye ne demiş? Cihanbey Yaylası. Tamam, daha aşağıda. Bu sağladı. M'nin de L'den daha yukarıda olması gerekiyor. Yukarı Sakarya. Hayır. Daha aşağıda vermiş. Bu şıkkı da ele. Palandöken buldum. Uludağ'ın Palandöken'den daha aşağıda olması gerekiyor. Bakalım. Doğru. Daha aşağıda. Şuraya bakalım. Buradaki yukarı Sakarya'nın da ne olması gerekiyor? Daha yukarıda M'nin olması gerekiyor. Hayır, daha aşağıda vermiş. Ele. Cevap çıktı ama bir kontrol edeyim. Ağrı Dağı en tepede, tamam. L'nin daha aşağıda olması gerekiyor. Kavrun Yaylası. Hemen bakayım, buldum, tamam. M'nin de bunun üstünde olması gerekiyor. Erciyes, evet, Ağrı'nın da altında. Evet, tüm koşulları sağlıyor. Cevabımız D şıkkı.
El ile bükülemeyen boş su damacanasının içerisine yanan bir kağıt atılarak bir süre bekleniyor. Ve damacananın ağzı kapatıldığında damacananın büküldüğü gözlemleniyor. Ağzı açıldığında ise damacana tekrar eski haline dönüyormuş. Buna göre verilen deneyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada yaptığımız olay ne? İçerisine yanan bir kağıt atıp kapattığımızda içeride oksijen bittiğinde buradaki kağıt sönecek. Yani buradaki içindeki oksijen miktarını tükettiğinde buradaki damacanın içerisindeki gaz basıncı azalıyor. Dolayısıyla dışarıdan etki eden açık hava basıncı ile arasındaki fark arttığı için açık hava basıncı daha büyük bir hale geliyor. İçeridekine göre bakın açık hava basıncında herhangi bir değişim yok. Aradaki farktan bahsediyoruz. Daha da büyük bir hale geldiği için ne yapıyor? İçe doğru çökertiyor. Dolayısıyla şuradaki olay gerçekleşiyor. Sonra ağzını açıyormuşuz biz, tekrar geri eski haline dönüyormuş. Tamam, bakalım. Birinci durumda açık hava basıncı ile damacananın içindeki gaz basıncı eşittir. Hemen birinci durumu bulayım. Doğru. Herhangi bir içe doğru göçme ya da dışa doğru bir patlama yok. Biri aldım. İkinci durumda yanan kağıt damacananın içerisindeki basıncın azalmasına neden olmuştur. Evet, içerideki oksijeni tükettiği için gaz basıncını içeride azaltıyor. Bu da doğru. Bunu da aldım. Üçüncü durumda damacananın içerisindeki gaz basıncı açık hava basıncından daha büyük hale gelir diyor. Bakalım üçüncü durum nerede? Şurası. Bakın üçüncü durumda zaten elini açıyorsun. Elini açtığında içerisine tekrar hava doluyor. Dolayısıyla dışarıdaki basınçla içerideki basınç birbirini dengeliyor. Gitti. Ne oldu? 1 ve 2 B şıkkı. Sovyet Asya'nın 7000 metreden yüksek 5 tırmanışını da tamamlayarak Rusya Dağcılık Federasyonu tarafından Kar Leoparı unvanı verilen Nasuh Mahruki Everest Dağı'na tırmanan ilk Türk dağcı oldu. Nasuh Mahruki'nin tırmanışı sırasında yaşadığı en büyük sıkıntılardan bir tanesi aklimatizasyondu. Yüksek irtifalara normalden daha hızlı çıkma durumunda ortaya çıkan yüksek irtifaya uyum sağlama durumunda vücutta solunum, idrar miktarı ve kalp atışı artar. Uyum sağlamanın temel kuralı ise 2500 metrenin üzerine araçla değil yürüyerek çıkmak ve günde 400 ila 600 metre arasında bir yüksekliği kat etmekmiş. Yukarıda verilen bilgilerden yararlanarak atmosfer basıncı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye bana soruyor. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Nasuh Mahruki yüksek irtifadan çok yüksek irtifaya tırmanırken maruz kaldığı atmosfer basıncı artar diyor. Bakın yukarılara doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı artmaz. Havanın yoğunluğu, tanecik miktarı azaldığı için basınç azalır. Gitti.
2500 metrenin üzerine araçla çıkılmamasının nedeni aniden azalan basınç ve oksijene uyumun zorlaşacak olmasıdır diyor. Evet, zaten temel yukarıda anlatmaya çalıştığı da bu. Yavaş yavaş çıkarak her seferinde oradaki oksijen miktarına vücudun kan dolaşımını uyum sağlatabilmek, alıştırabilmek. Dolayısıyla bak bulduk, dursun bir kenarda. Günlük irtifa artışının 400 ila 600 metre arası olması basınç değişimine uyumu zorlaştırır diyor. Hayır, aksine uyumu kolaylaştırabilmek için bu kadar çık diyor. Bunun üzerinde yol kat etme diyor. Gitti. Son şıkka da bakalım. Aklimatisasyon problemi yaşamamak için idrar miktarını mümkün olduğunca azaltmalı ve hızlı soluk alıp verilmelidir diyor. Şimdi bakın burada idrar miktarının kalp atışının arttığından bahsediyorsan idrar miktarını nasıl azaltacaksın? Dolayısıyla gitti. Daha az su tüketsen bile idrar oluşumu artacağı için tuvalete gitmen gene gerekecek. Yani bununla alakalı bir durum değil. Dolayısıyla cevabımızdan da emin olduk. B şıkkı. Atmosfer tabakası yeryüzüne ve temas ettiği bütün cisimlere bir kuvvet uygular. Uygulanan bu kuvvet sonucunda oluşan etkiye açık hava basıncı denir. Açık hava basıncının varlığını ispatlamak isteyen bir öğrenci aşağıdaki deneyi hazırlıyor. Bu deneyi yaparken de kullandığı malzemeler pimpon topu, cam şişe, kağıt ve çakmakmış. Hemen bakalım birinci durumda ne yapmış? Şişenin ağzına pimpon topunu koymuş. Şişeyi ters çevirdiğinde pimpon topu düşmüş. İkinci durumda ise şişenin içerisine yanan bir kağıt parçası atmış. Pimpon topu şişenin ağzına koyulmuş ve bir süre sonra ateş sönüyor ve söndükten sonra da şişeyi ters çeviriyormuş ve pimpon topunun düşmediğini görüyormuşuz. Tamam. Yapılan deneye göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada ikinci durumda pimpon topunun düşmemesinin nedeni buradaki kibriti ya da yanan kağıdı içine attın. Buradaki kağıt söndüğünde içerideki oksijeni tamamen bitirmiştir. Yani içerideki gaz basıncını ne yapıyor? Azaltıyor. Dışarıdan etki eden açık hava basıncıyla arasındaki fark ne oluyor burada? Artıyor. Dolayısıyla aşağıdan etki eden açık hava basıncı buradaki topun aşağı düşmesini engelliyor. Bu sayede de açık hava basıncının varlığını ispat etmiş oluyoruz. Bakalım. İkinci durumda şişenin içerisindeki gaz basıncı sıfırdır diyor. Hayır, sadece buradaki oksijen gazı bittiğinde yanma bitiyor. Yani burada ben gaz basıncı sıfırdır diyemem. Çünkü havanın yaklaşık olarak %21'i sadece oksijen gitti. Birinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı açık hava basıncından büyüktür diyor. Hayır, zaten burada içerisinde hava var. Koydun, düşüyor. Yerçekimin etkisiyle bu gerçekleşiyor. Şunu götürdüm.
C'ye bakayım. İkinci durumda açık hava basıncı şişenin içerisindeki gaz basıncından büyüktür diyor. Şimdi ikinci durumda açık hava basıncı şişenin içerisindeki gaz basıncından daha büyüktür. Az önce de bunu söyledik zaten. Bu durumda ne oluyordu? İçerisindeki gazın basıncıyla dışarıdaki açık hava basıncı arasındaki fark artıyordu. Bakın açık hava basıncı değişmiyor. Açık hava basıncı aynı ama şişenin içerisindeki gazın basıncı azaldığı için bu fark açık hava basıncının o topu orada tutmasını sağlıyor. Dolayısıyla cevabı bulduk. Kalsın bir kenarda. İkinci durumda pimpon topu açık hava basıncının artmasından dolayı düşmemiştir diyor. Bakın ikinci durumda açık hava basıncı değişmiyor. Sen bunu aynı ortamda yapıyorsun. Dolayısıyla burada açık hava basıncında herhangi bir değişiklik yok. Sadece içindeki gaz basıncıyla dışarıdaki açık hava basıncı arasındaki fark artıyor. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki testin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.